Selam dostlarım, bu videomuzda size bir adet radyo tanıtacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle buradan saat yeri var arkadaşlar. Burada BMP4 ses konsolu var. Burada arkadaşlar, bilmiyorum, affedersin sesim gelmezse özür dilerim. Burada bir adet böyle ayarlama yeri var. Burada gördüğünüz gibi böyle bir çakma yeri var. Buradan çakıyoruz. İşte burada böyle yerleri var. Ses falan ayarlama. Burada kulaklık koyma yeri var arkadaşlar. Böyle buradan açılıp kapanır yeri var arkadaşlar. Böyle şarj oluyor buradan. Böyle yukarıda bir radyo var arkadaşlar. Bir antenamız. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu 60 TL'ye aldım arkadaşlar. 60 TL verdim bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar, bu videomuzdan sonra artık arazi videolar gelecek. Motorlarımızla, arabalarımızla, araçlarımızla, traktörümüzle video gelecek arkadaşlar. Böyle sürüme giderken sizi çekeceğim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı dediğim gibi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.